Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bugün Bilkent Holding olarak bağlı şirketlerimizdeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte huzurunda olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Senin açtığın yolda ilerlerken ilkelerimizden, özgürlüğümüzden, düşüncelerimizden ödün vermeden bu vatan uğruna canlarını siper eden tüm kahramanları her daim gururla anıyoruz. Azimliyiz. Faaliyetlerimize başladığımız 1969 yılından itibaren yarım asrı aşkın süredir bizlere emanet ettiğin vatanımız için canla başla çalışmaya ve üretmeye devam ediyoruz. Heyecanlıyız. 28 bin aşkın Cumhuriyet sevdalısı çalışanımızla verdiğin meşaleyi gelecek nesillere aktarmak için çabalıyoruz. İnançlıyız. Faaliyet gösterdiğimiz tüm sektörlerden elde ettiğimiz sürdürülebilir bir iş hayatı ile dünyanın önde gelen eğitim kurumları arasında yer alma hedefine katkıda bulunduğumuz üniversitemizde ülkemize faydalı olacak ve Cumhuriyetimizi yaşatacak aydın öğrenciler yetiştirmeye çalışıyoruz. Gururluyuz. Bugün yüreğimizdeki coşkuyla Cumhuriyetimizin 100. yılına davet ediyoruz. Atamız, senin ilkelerine sadık kalarak açtığın yolda ilerlemeye devam edecek, bizlere miras bıraktığın Cumhuriyetimizi nice yüzyıllara taşıyacağız. Söz veriyoruz.